Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, biliyorsunuz ki sezon yenilendi. Gördüğünüz gibi burada hemen bizde Platinum üç yüz sanırım. Yok, iki yüz arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Platinum iki yüz arkadaşlar. Direkt zaten bölgedekiler büyük usta oldu. Bu arada bölgeyi hemen göstermiyor. Bakayım hemen şöyle. Evet. Bunlar arkadaşlar büyük usta oldu gördüğünüz gibi. Herkes neredeyse büyük usta. E, kahraman olunca zaten direkt büyük usta olunuyor. E, arkadaşlar e, bunu arkadaşımız hemen arkadaşlar nasıl hemen büyük usta oldu hemen size açıklayayım bunu. Bu arkadaşlar sizler de bu taktiği kullanarak büyük usta ya kahraman hemen olabilirsiniz. Arkadaşlar mesela burada gördüğünüz gibi ikili arkadaşım var. Mesela arkadaşlar bu arkadaşın birisini alıyorum ve oyuna giriyorum. E, oyunda bir kişi aldıktan sonra çıkıyorum arkadaşlar, tamam mı? Çıkmıyorum, genelde ölüyorum. Mesela P K atlıyorum, bir kill alıyorum, hemen adam zaten beni öldürüyor. Ondan sonra öbür arkadaşımız devam ettiriyor oyunu. E, bu arada o devam ettirince ne oluyor arkadaşlar? O mesela beşinci oldu. E, artı yirmi alacak. E, biz de artı on beş falan alırız arkadaşlar. Normalde aynen öyle bir şey alırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız hep öyle yapıyor zaten. E, ben de videoda size bunu göstereyim dedim arkadaşlar. Bu arada hemen bu şekilde büyük usta olabilirsiniz. Hem şöyle arkadaşlar bir de derece maçı devam ediyoruz. E, oyun başlaması için arkadaşlar videoyu durdurdum. E, arkadaşlar dediğim gibi derece kasmanın yöntemi. İki kişi girerseniz arkadaşlar fikri alır, ölürsünüz. Arkadaşınız devam ettirir oyunu. Mesela arkadaşlar arkadaşınız devam ettirdiği oyuna artı yirmi alırsınız ve siz çıktığınız zaman başka bir arkadaşınıza girer, yine aynı taktiği yaparsınız. Ee, iki el artı yirmiden artı kırk yapar. Ama arkadaşlar sağlam bir adamı bulmanız lazım onun için. Bizde de sağlam adam olmadığı için arkadaşlar bu yöntemi birazcık denemiyoruz. Daha da düşmeyelim diye. Yani arkadaşlar atlayalım buraya bir. Arkadaşlar bu arada derece kasmak için de e, genelde pusmanız lazım. E, derece kasmak eşittir pusmak gibi bir şey. Pusarsanız arkadaşlar son alana kadar. Eğer ama arkadaşlar gerçekten güzel oyuncular, kendine güvenen oyuncular pusmadan oynar. Öyle arkadaşlar da, öyle adamlar da var yani, hiç kendine güvenir. Asla pusmadan derece kasarlar. Arkadaşlar biraz da mikrofonu biraz kapatıyorum. Sesim boğuk gelebilir, kusura bakmayın. Şöyle basalım.
Ben genelde pusmam arkadaşlar, basarım. Ya alırım ya ölürüm arkadaşlar. İkisinden biri zaten, ikisinden biri olacak. Yani arkadaşlar ya alırım ya ölürüm. Dediğim arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam pusuyordu orada.